Sevgili avcı kardeşlerim, sevgili dostlar, geçenlerde yaptığımız Altinova'da bir kaz hikayesi adıyla yayınladığımız videomuz sağ olun çok ilgi gördü, çok olumlu tepkiler aldık. Hangi konuda? <laughs> Vuramadığım konusunda da çok olumlu tepkiler aldım tabii. <laughs> Bilhassa Haluk çok Atatim'den Haluk abi çok güldüm diyor. Dan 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 kaz yok diyor. Oluyor bu işler biliyorsunuz. <laughs> Benim için çok olumlu bir gün değildi ama öyle oldu. Neticede güzel tepkiler aldık. Çok beğeni oldu. Sağ olun. Çok teşekkür ederim yakın ilginize. Bugün yine bir kaz avı anlatacağım ama bundaki şey de daha farklı. Konu daha farklı. Aslında 1600 küsur ava gittim. Her av bir ayrı macera, her av ayrı bir güzellik, her avın ayrı bir hikayesi var ama gidip işte 4 tane keklik kalktı, attım, ikisini vurdum. Ondan sonra bir tanesi ileri düştü, gittim onu aradım, vurdum falan, çok enteresan değil. Avın atıp, fişek atıp avın düşmesi bana çok şey gelmiyor. Yani ne gelmiyor diyeyim size. Değişik gelmiyor. O rutin olması gereken şey. Avın arka plandaki heyecanı benim için çok güzel. Hazırlığı, orada çektiğiniz eziyetler, orada o güne rastlamadığınız, o güne kadar rastlamadığınız bir olay çok daha farklı, çok daha güzel bir hikaye oluşturuyor. Öyle bir gün anlatacağım size. 1991 yılının Şubat ayında olan bir av.
Herhalde bunu da seversiniz. Biz pek sevmemiştik ama <laughs> siz benim sevmediklerimi dinleyici seviyor zaten. <laughs> Şimdi 1970'lerin sonunda kaz avlarına gitmeye başladık. Yoğun kaz avına gidiyoruz. Altınova'ya gittik. Altınova'yı biliyoruz. Ve bu arada haritayı az sonra göstereceğim. Altınova'da bir yerden girdik, bir köşeden girdik. Bakın bu Altınova'nın kendi yaptığım haritası. İlk Altınova'ya girişimiz Polatlı Kadınhanı yolundan şuradan oldu. Ve her parsel 2 metreye, pardon 2 kilometreye 2 kilometre bakın. 2'ye 2, 70 küsur tane parsel var. Görüyorsunuz. Bu parseller normalde toprak yollarla ayrılmış, bu şekilde dama taşı gibi ayrılmış 400 bin dönüme yakın bir arazi. 400 bin dönüm. Yaklaşık şu mesafe 20 kilometre, şu mesafe 20 kilometre. Şöyle 22'de şöyle 18 yahut neyse önemli değil. Düşünün 400 bin dönüme yakın bir arazi. Anormal büyük. Bu tarafta yani batısında Akşehir Gölü var, doğusunda Tuz Gölü var. Oradan gelen kazlar burada geniş bir yayılma alanı buluyorlar. On binlerce kaz geliyor. Dediğim gibi ben bu haritayı yaparken önce burayı keşfettim. Ondan sonra 2-3 hafta sonra buraya geldim. Şu 3 parseli buldum. Sonra buralara geldim. Bu haritayı ben 2-3 yılda çizdim. 2-3 yılda her parseli gezerek, her parseli tek tek haritaya işleyerek 2-3 yılda çizdim. Daha sonra ne oldu? Daha sonra Altınova'da bir çalışandan haritayı bulduk ama iş işten geçti. 3 yılım geçti benim. <laughs> Yani böyle bu işler. <clears throat> Neticede biz Altınova'ya devamlı gidiyoruz. Av yapıyoruz. 1970'li yılların sonunda başlamak üzere. 1991 yılında da <clears throat> yine kaz avına gitmeye niyetlendik. Abim Kutluova diyorum barut kokusunda paylaşımlarda Kutlu varlar. Ama oğlu olduğu zaman ben ona Kutluova demiştim. Adı da Kutluova kaldı. Bütün avcılar arasında herkes Kutluova der. Kutluova, ben, Ziya da bizim çok eski avcı arkadaşımız. 1974'ten beri ava gittiğim bir arkadaşım. Onu da paylaşımlarda sık sık görüyorsunuz. Bir de Artvinli Fehmi Budak kardeşim. Fehmi de ben Artvin'de Evet, 70, 71, 72, 73'te kalmıştım. O zamandan bildiğim. Daha sonra Eskişehir'e Bayındırlığa mühendis olarak geldi. Avcı olmamasına rağmen bizimle olmak için av tüfeği aldı, tezkeresini aldı, bizimle geliyordu ve baya baya da avcı olmaya başlamıştı. Ankara'ya gitti. Çok sevdiğimiz, çok değerli bir kardeşimiz. Dördümüz, Ziya, ben, abim, Fehmi, Ziya'nın arabaya, Renault'a atladık. Nedendir hatırlamıyorum. Öğleye doğru çıktık. Öğlenleyin çıktık yola. Cumartesi günü. Gece, gece kalacağız. Arabada mı yatacağız? Köyde mi yatacağız? Yunağa mı dönüp yatacağız? Onu hatırlayamıyorum. Yani öyle bir program mutlaka yapmışızdır ama onu hatırlayamıyorum. Öğlenle doğru çıktık. Eskişehir'de hava bozuk, kapalı. Sivrihisar üzerinden gideceğiz Altınova'ya. Sivrihisar, Çeltik, Odabaşı. Oradan şeye atlayacağız. Ara yollardan, saraydan şeye geçeceğiz. Altınova tarafına geçeceğiz. Niyetimiz öyle. Sarayköy'den. Eskişehir'den çıktık. Kaymaz'ın oralarda kar başladı tepelerde falan. Aa, Sivrihisar'a geldik. Saat işte 1, 2 falan belki herhalde. 1 falan. Kar yoğun. Bir karış kar var. Sivrihisar'dan Çeltik yoluna girdik. Zaten bir müddet gittik. 3-5 kilometre gittik. 3-4 tane kurt yolun kıyısında. Kurtlar inmiş artık şeye. Onları da gördük. Bir selam verdik, geçtik çift şeye doğru. Altınova'ya doğru. Çeltik'e geldik. Yol gidiyor. Yani yollarda problem yok. Ama hava basık, çok basık. Tek tük de kar atmaya başladı. Şeye geldik. Yol kavşağına. Bir yol Altınova tarafına Saray'a gider, bir yolda Yunak'a gider. Köy yoluna girmeye cesaret edemedik. Yunak'tan dedik gidelim. Yunak'a geldik. Yunak'tan da Yavaşlı üzerinden Altınova yoluna girdik. Eğrikuyu'ya kadar geldik. Eğrikuyu yine haritada göstereyim. Altınova'nın şurada kalıyor. Ve Altınova'nın şu köşesine girme imkanımız var. Şuraya girme imkanımız var. Geldik. Çok yoğun bir yağış başladı. Ama biz de buraya kadar gelmişiz. Akşam dönüşünü dedik karşılayalım. Çünkü bu arazideki kazlar Akşehir Gölü'ne geçmek için bu şekilde yukarı, yani batıya doğru gidecekler. Biz de burada onu karşılayalım diye düşündük. Ve şu yoldan girerek şu parsele, şu 2 kilometrelik mesafeye en başta Ziya. Onun yanında ben, benim yanımda Fehmi, onun yanında Kutlu Baba. Ama bu mesafe, aramızdaki mesafeler 200'er, 300'er metre. Yani 1,5-2 kilometreye Dağıldık biz ya. Bir kilometreden fazla bir mesafeye dağıldık. Nereye dağıldık? Tam bu yolun kıyısında, arka tarafında şahıs tarlaları var. Şahıs tarlalarında 50 santimlik bir sütre var. Ve bu yolda hafif yüksek. Yani arka tarafı, şahıs tarlaları tarafı da çukur, bu tarafta çukur. Mankelerimizi aldık. 8'er 10'ar tane silüet manke aldık. Çünkü şeyleri taşımak mümkün değil. Ziya'yı görüyorum uzakta. Mankelerini attı falan. Ben de mankelerimi attım. Zaten beyazları giymişiz. Karda oturacağız gelirse. Bu abimleri de görüyorum. Onlar da sağımdalar. Çünkü yüzümüz bu tarafa dönük. Benim sağımda abimle Fehmi de. <clears throat> Oturduk, bekledik. Bir yarım saat 45 dakika falan geçti. Bir 100-150 kadar bir kaz sürüsü buradan koptu, geldi. En sağdaki abimin de sağına kondu. Ama tam bizi hizaladı. Anladım ki yolun hemen önüne kondu, şuralara kondu. Bekledim bir 5-10 dakika. Gelen giden yok. Orada da kazlar var, onu da biliyorum. Kalkmadılar, bir gözüm orada. Ziya'ya baktım. Ziya ileride sol tarafımda dolanıyor. Üşümüş, geziyor. Kar da arttı. Bayağı tipiye çevirdi, böyle savutturuyor. Zaten hava soğuk. Beklemekte de mana yok dedim. Fehmi'ye doğru gittim. Fehmi de orada oturmuş. Bir şeye, kardan önüne bir sütre yapmış. Fehmi dedim, gel dedim, oraya kazlar kondu, oraya gidelim dedim. Biz yürümeye başladık. Yolun arkasından, şahıs tarlalarından yürüyoruz. Yol biraz üzerimizde kalıyor. Yani diğer tarafı görmüyoruz. Abimin olduğu yere doğru geldik. Bir de baktık abim gitmiş ileriye doğru, kazlara doğru ilerliyor. Vallahi bir şekilde koşarak mı yetiştim? Islık mı çaldım haberim, yani hatırlayamıyorum. Abim bizi gördü, durdu, bekledi. Ondan sonra üçümüz bu yolun arkasından şeye doğru, kazların olduğu yere doğru yavaş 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 yürüdük. Yine aynı parlama avlarında, ördek parlama avlarında yaptığımız gibi açıktan arkadan dolandık. Bu ara bir kaz kalktı, oturdu. Yani uçtu, indi, karaltısını gördük. Kazları görmüyoruz ama seslerini duyuyoruz. 20-30 metre önümüzde kazlar. Yavaş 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 sütlerin olduğu yere geldik. Çıktık. Önümüz kaz dolu. Kaz dolu.
Tüfekleri boşalttık. Tüfekleri boşalttık. Kazlar kalktı. Geriye doğru uçtular. Tüfekleri boşalttık ama o kadar yoğun kaz var, o kadar fazla bir şey var ki yakın ve öyle bir imkan var ki yani tüfeğini biz otomatik kullanmıyoruz. Bende o gün otomatik var ama 3 tane fişek var. Abimde otomatik var, 3 tane fişek var. Fehmi'de süperpoze vardı, bir Bergeron süperpozesi vardı. Dolayısıyla fazla fişek atma şansı bulamadık. 8 fişek oldu, 8'ini de at. Çünkü kazlar kalktı, fişekleri boşalttık, tüfekleri boşalttık. Üzerimiz kaz dolu hala. Kazlar gitti, saydık. 9 tane kaz var. 9 tane kaz vurmuşuz bir çıkmada. 2 tane düşüyor, 3 tane düşen olmuştur. Kazları aldık, toparlandık. Ondan sonra av yaptık falan dedik. Avı hallettik dedik ama tipi arttı. Ondan sonra dedik Ziya'yı da çağıralım, toplanalım. Çünkü kendimizi kurtarma telaşı başladı avımızı yapınca. Buradan nasıl çıkacağız, nasıl gideceğiz, nasıl döneceğiz, nereye gideceğiz? Dönebilecek miyiz? Hava da kararmaya başladı yine. Ziya'ya doğru yürüdüm. Mankilerim de orada. Ziya'ya sokuldum. Ziya dedim gel. Gidiyor muyuz diye işaret etti. Gel dedim gidiyoruz. Ses duyulmuyor zaten rüzgardan, tipiden. Bu arada kendi gümemin olduğu yere geldiği zaman arabayı da göremez oldum. Abimleri de göremiyorum artık. Bayağı bastı hava. Yoğun bir hava bastı. Ziya'ya seslendim. Ziya mankilerini topladı geldi. Ya kaz gelmedi falan dedi. Dedim biz kaz avı yaptık. Yok canım dedi ya. Ne avı dedi. Ben bakıp duruyorum size dedi. Ya bakıyorsun ama biz avı yaptık. Yok canım dedi. İnanmadı. Yavaş yavaş yürüdük. Benim mankileri de topladık. Abimlerin oraya geldik. Kazları vurduğumuz yere. Ziya şaşırdı. Ya ne zaman vurdunuz? Vallahi hiç duymadım da dedi. Görmedim de dedi. Aramız herhalde bir arası 1 kilometredir bilemedin. Bizim gittiğimizi de görmemiş, avlandığımızı da görmemiş, kazları da hiç görmemiş falan falan. Avımızı yaptık, topladık. Artık can derdine düştük. Çünkü vaziyet kötü, belli. Arabaya bindik. Araba gitmiyor. Hava başladı kararmaya. Bu arada kaz avlarında biz her zaman küreklerimiz olur. Yedek çamaşırımız olur. Ocağımız olur. İyi kötü yiyeceğimiz olur.
Suyumuz olur bir bidon. Yani kendimizi kurtaracak şeyimiz var ama arabayı da kurtarmak lazım. Biz ittire kaktıra Eğrikuyu köyüne geldik. Eğrikuyu köyünde de yine paylaşımlarda görmüşsünüzdür. Harun Selçuk diye bir avcı arkadaşımız var. Harun'la da Altınova'da Kaz'da tesadüfen karşılaştık. Ondan sonra beraber avlandık. Harun'u aldık, evine getirdik. Evinde bir çay içtik falan. Harun'la da tanışıyoruz. Çok da efendi bir çocuktu. Allah nur içinde yatırsın. Rahmetli oldu. Oğluyla görüşüyorum şimdi. Harun'a gittik. Harun dedik biz kaldık. Abi dedi olur mu dedi. Buyurun dedi. Allah rahmet eylesin. Bizi aldı. Bir oda açtı. Evine misafir etti Harun. Çünkü gitmemiz mümkün değil. Yollar mollar kapandı. Ertesi gün pazar. Pazar günü döneceğiz biz. Pazar sabahı av yapıp öğlende döneceğiz. Niyetimiz o. O gece Harun'da biz misafir kaldık. Allah ne verdiyse yedik. Annesi vardı. Allah nur içinde yatırsın onu da. Eşi vardı. Oğlu küçücüktü Fevzi. Onu hatırlıyorum. Sabah kalktık. Ava gitmek mümkün değil. Kar olmuş dizde. Göz gözü görmüyor. Hiç niyetlenmedik çıkmaya. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Öğlenleyin hava biraz toparladı. Şimdi Eskişehir'e haber vermek lazım. Benim işim var pazartesi günü. Abimin işi var mahkemede, avukat. Fehmi devlet dairesinde çalışıyor. Ziya'nın işi var, fabrikada çalışıyor. Bizim bir derece, Fehmi'nin, abimin, benim bir derecede. Ziya'nın işi zaten başkasına bağlı. Mutlaka dönmem lazım diyor. Hay Allah. Haber verme şansımız yok. Çünkü telefon yok. Yani cep telefonu bırak. Köylerde telefon yok. Harun'a dedik, Harun nerede telefon var? Abi dedi, Kuyubaşı köyünde telefon var. Muhtarda. Muhtarlığı. Ne yapacağız? Kuyubaşı'na gideceğiz. Bindik arabaya, ittire kaktıra Kuyubaşı'na vardık. Muhtarı bulduk. Muhtar odayı açtı bize. Ödemeli. Eskişehir'e bizim evi aradık. Ya abimi ya beni hatırlayamıyorum. Aradık. Ve herhalde bir iki saatte bekledik. Öyleydi o zaman telefon. Şimdiki gibi yanında olup da zırt zırt böyle böyle basma falan yok. Telefonu yazdırıyorsun. O Konya'ya haber veriyor. Konya Eskişehir'e haber veriyor. Eskişehir evi buluyor. Ondan sonra hepsi bir araya hatlar ne şekilde birleşiyorsa birleştiriyorlar, bizi konuşturuyorlar.
Anlattık eve derdimizi. Dedik şeylere de haber verin. Fehmi'nin hanımına, işte Ziya'nın hanımına bir şekilde nasıl ulaşırsanız ulaşın haber verin. Yarın gelemeyeceğimizi de söyleyin. Benim de muayenehaneye haber verin. Ben diş hekimiyim biliyorsunuz belki. O zamanlar açıktı. Birkaç yıl önce kapattım muayenehaneyi. Haber verdik memlekete. Döndük şeyin evine. Yine çayı kaynattık. Bir muhabbet. Akşam oldu, yattık. Ertesi sabah kalktık. Zaten av mav bitti. Av zaten bitti. Biz kendimizi nasıl kurtaracağız? Sabah uyandık, hava açık. Pırıl pırıl bir hava. Cam gibi. Eskişehir'e dönmemiz lazım. Ziya'nın durumu kötü. Ziya o gün mutlaka dönmek istiyor. Bizim o kadar umurumuzda değil. Yani kendimizi de riske atmak istemiyoruz. Çünkü yolların kötü olduğunu biliyoruz. Bir de güzergah önemli. Sivrihisar üzerinden dönemeyiz. Yunak Emirdağ üzerinden dönemeyiz. En akılcı yol Yunak'tan Akşehir'e, Akşehir'den Çay, Bolvadin, Emirdağ, Eskişehir üzerinden gelmek. Gözümüzü kararttık. Yiğidiz ya. Abim ben, Fehmi, Ziya arabaya bindik. Zincirleri de taktık. Zincirler var. Kürekleri de hazırladık. Yola çıktık. Ziya kullanıyor. Yavaşlı köyüne bilenler vardır. Yavaşlı köyüne kadar sorunsuz geldik. Yavaşlı köyünde fotoğrafı göreceksiniz. Zaten bir yola çıkmadan önce keşif için yaptığımız bir fotoğraf var. Onları göreceksiniz. Neydi onun adı? Köyden çıkmadan önce Harun'un evinin yanında bir fotoğrafımız var. Ondan sonra bir fotoğrafta Yavaşlı köyünün içinde var, caminin yanında. Tam caminin orada kürtün yapmış. Bir adam boyuna yakın yahut araba boyuna yakın kürtün yapmış. Onu bir kürüdük yolu. Hiç kimse ellememiş. Kürüdük. Herhalde bir yarım saat 45 dakika sürdü o kürüme. Ondan sonra oradan ittire kaktıra çıkarttık. Köyden çıktık. Yokuş başlar Yavaşlı köyünden sonra. Yokuşa sardık. Kürtün öyle bir gel, kürtün dediğim sürgün, karın yaptığı kar yığını, yani rüzgarın yaptığı kar yığını zaman zaman açık yol görünüyor. 200-300 metre sonra yarım metre boyunda kar var. Arabayla bastırıyoruz, karın üzerine çıkıyor araba. Karın üzerine çıkıyor. Altını küreklerle boşaltıyoruz. Gelberi var. Gelberiyle, yani gelberiyi biliyorsunuz tırmığın kapalı olanı. Onu biliyoruz, karda başımıza böyle işler geldiği için. Gelberiyle altını boşaltıyoruz. Önünü tekrar açıyoruz. Bir daha gidiyoruz. Yine bir kürtüne rastlıyoruz. Bu arada zincir de kopuyor.
Zinciri söküyoruz. Tellerle, tel falan var Allah'tan. Tellerle tamir ediyoruz. Zinciri tekrar takıyoruz. Bir daha yürüyoruz. El mel tutmuyor tabii. El falan tutmuyor. Tabii o takıldığımız yerlerde arabayı ittiriyoruz. 4 saat. Tam 4 saat karla mücadele ederek, yolu açarak, kürtünü temizleyerek, zinciri, kopan zinciri tamir ederek Yunak'ı gören tepeye geldik. Orada kürtün iyice fazla. Biz yine mecburen işe girdik. Ziya'nın morali bozuk çünkü dönmem lazım diyor çocuk. Biz orada o işle uğraşırken yine fotoğraflarda göreceksiniz. Bir otobüs geldi. İşte Yunak otobüsü. Yavaşlı'dan, Yığar'dan, Kıllar'dan, Eğrikuyu'dan, Kuyubaşı'ndan yolcularını toplamış. Geldi, yetişti bize. O 30-40 kişilik hazır kıta geldi. Onlar bizim yolumuzdan sorunsuz gelmişler. Bir de bir Renault araba geldi. Onlar da durdu. Zaten biz orada bizim kazma değil de kürekleri, bir bel bir kürek vardı. Verdik. Şey vardı, gelberi vardı. Onu verdik. Arkadaşlar başladılar. Biz de rahatladık zaten. Herhalde bir 15-20 dakika, yarım saatte orada uğraştık. Yunak'a vardık, Yunak'a vardık. Saat olmuş 12, 1, belki 2 hatırlayamıyorum. Yunak'tan sonra Akşehir'e, Akşehir'den de eve vardık. Hava kararmıştı. Bu da böyle bir hikaye. Av hikayesi. Av hikayelerinin çilelisi güzeldir, çilelisi makbuldür. Yani gidip de bol avın içinde çok güzel şartlarda av yapmak, tabii onun da ayrı keyfi var ama unutulmayan bunlardır. Size de böyle avlar nasip olsun demiyorum ama görmek, yaşamak insanlara çok şey kazandırıyor. Size en güzel temennilerimi yolluyorum. Rastgele.